Harikasın bebeğim. Asa Kalaşnikov. Ha bu oyunda burada biter. Oğlum adam inmedi buraya.
Avcılayarak yıkıyorsun keneke sese.
Ne biçim sorular bunlar kardeş? Ha, sen kanks. Söyle bakalım sen ne diyeceğim?
Cıvıc satılık mı cıvıc satılık mı cıvıc satılık mı cıvıc satılık mı?
Hayır. Oğlum o civiti ben anasını siksem öyle bırakacağım onu. Satmayacağım. Atsam onu orada. Onu siksen satmam oğlum. Bana bir milyon dolar ver satarım. <laughs> Ama satmam. Çok değerli. Sen ne iş kanks?
İslamcık nabıyon iyi misin? Doğukan neden Beşiktaşlı, sen neden Ankara güçlüsün?
Ha çünkü kappa, anladın mı? O mal beyni yok. Beyni bırakmış Ankara'dayken biz taşınırken beynini orada bırakmış. O kalmış orada. Uuu güzel.
Kasları açtın tamam sıra baklavalarda.
Aa, o yasak, onu gösteremem. Yoksa çekemem. Ah. Hmm, bak şöyle gösterebilirim bak. Bak. Bak bir. İki. Ha bu da üç. Aşağı doğru iniyor.
İslam Merve'den neden ayrıldığını anlatır mısın, çok merak ediyorum.
Ah. Kardeşlerim. Tamam bak. Haklı mıyım haksız mıyım? Bana söyle. Çok güzel.
Bari bir fotoya bak İslam.
Fotoyu açmam, fotoyu açmam. Anlatacağım. <laughs> Bir şey anlatmadan haklısın. Evet haklıyım çünkü. Evet. Haklıyım ki yol verdim. Dedim bu yol senindir. Yaptığım yoldan gidebilirsin dedim bana. O dedi ki tamam eyvallah dedi gitti. Keşke gitmeseydi.
Sana baktığım her saniye boşalıyorum abi, amına koyayım nabiyim, senin için gusül alıyorum.
<laughs> Haklısın ama göre de tartışırız abi. Tamam kanks.
İlk donatı alırım.
Yok sağ kanks. Anlatıyorum. Ama anlatılmaz ya. Ama özet geçebilir. Ben hiçbir şey anlatmam oğlum.
Şimdi.
Uuu, aa, buna ihtiyacım yok. Benim bir kişi ve kaska ihtiyacım var. Sen ne iş kanks?
Keneke doğuya ne dersin?
K N K de o. K N K ne demek ki? K N K. K N K. Kanka Doğu onu anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım. K N K ne demek? Kanka Doğu. Ha tamam tamam tamam. Kanka demek. Tamam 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 tamam. Yok kanka Doğu girmiyorum abi. Diğer çocuklar ayıp oluşum yok. Bak beyler. Size bir şey anlatsam. Bu çok önemli. Alanda mıyım ben? Alanda değil. Bir alana bir gireyim. Bir alana bir gireyim. Motora bir bineyim anlatsam. Ha bu sağ tarafta araba çıkar, oraya ben bir gideyim. Oğlum ben Merve'den ayrılalı oldu altı ay. Oo, üstüne bir sürü kız geldi. <laughs> Onlar da geldi. Hiçbir onun gibi değil. Diyeceğim ki yalan. Hepsi onlardan daha iyi. <laughs> Kendimi avutma yöntemim.
Şimdi.
Biri motoru devirmiş, biri motoru devirmiş.
D C'den atayım fotoyu istem sen çekmiştin hatta fotoları.
Oğlum ha burada bir yerde adam var. Ha burada bir yerde adam var. Oğlum motoru ilk defa deviriş gördüm ha. Allah Allah. Kalk kalk kalk. Tamam anlatsam bir alana bir gideyim. Bir alana çıkmam lazım. Neyim var be? Uuu. Kap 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 sine kap. Vasını uuu. Easy. Sen ne iş kanks? Söyle transfer.
Eksi yoklu balleri neyin oluyor çok iş yaptık.
Ekşioğlu benim akrabam ha. Var bir boka yaradıkları yok. Ya bana bir şey yaradıkları yok. Sözlü selamünaleyküm aleyküm selam. Herkes birbirinden uzak. Ama karıya para geldiği zaman hepsi buraya oturmasını çıkıyor. Ama desem ki bana bir lira para versin. Hiç para yok ki. Ananı sikim ha!
Abi sol taşağım yok ne yapacağım?
Onu. Çok iyi lan. Lan anlat sen bir alana gireyim. Adamı gördüm.
Bak oğlum bizim akrabalarda kimse kimseye yardım etmez, tamam mı? Adam ölsün on lira para lazım yine vermez. Ben bunu söylediğim zaman babam bana kızıyor. Diyorum niye? Diyor olsun öyle söyleme diyor. Diyorum niye?
Ortagimiz kenekese çok iyi adamlar.
Doğruyu söylemek ne zamandan beri yanlış oldu? Oğlum bu sizin ailede de geçerli, bizim ailede de geçerli. Bu herkes için geçerli. Oğlum herkes kendine Müslüman, ben söyleyeyim. Sen istediğin yardımı yap. Ama sen istediğin zaman aa İslam para yok ki. Adam daireye girmiş. Beni keyfisi yapsa adamın biri dairede. Ha burada bir yerde bir adam var. Ne önemi? Abi sakın ölme İslam. Çok güzel. Harika. Tamam burada kalan. Bak oğlum. Ben bir yirmi beş yaşındayım. Ve yirmi beş yaşında ilk defa evimize araba girdi. Onun dışında hiçbir zaman arabamız olmadı. O onunla zevk var ya. Bak yirmi beş yaşında, yani yirmi beş sene demek. Peki hikayenin başını anlatıyorum. Bundan ta milyarlar yıllar yıllar önce dedemin dedesi zenginmiş. Bu dedemin dedesi vefat ettikten sonra benim dedemin dedesi zengin olmuş. Ve bunun oğlu olan benim babam durumu iyiymiş. Babamın kırmızı kamyoncukları varmış falan filan. Ama ben hiçbirini görmedim. Yani benim gazete olmamın sebebi küçüklükten görme. Anladın mı? Sonra ise bu dedemin dedesi yani dedem. Emirhan, T R, Şenak Panşet, çok şansım, sesine bereket, sen de şans.
Abi ben Emirhan beraber cuma namazı kılacağız, unutmadın değil mi, söz vermiştin.
Tamam oğlum, cuma'da görüşürüz. Bu dedemin dedesinin durumu iyiyken babam işte kırmızı kamyonla falan filan herkese yardım edermiş. Herkese. Bildiğin yardım severmiş. Kollarını açar, herkese dermiş ki kimin ne ihtiyacı varsa ben karşılarım demiş. Köydeyken. Ben ama hiçbir şey bilmiyorum. Köyde tek hatırladığım bir şey var. Bak hiç unutmam, yemin ederim. Ya oğlum bir dur ya. Bir bağışlatma. Travesti misin neyse git amına koyma.
Delikanlı adamlar ya, ben severim Mustafa Eksoğlu'na selamlar.
Aleykümselam. Bak köydeki unutamadığım şeylerden biri şu. Bak. Böyle bir, tamam bizim köy evi böyle bir yer. Ama oda sahibi sayısı biraz daha fazla. iki yüz tane var.
Ben bir gün böyle. Ha burada merdiven aşağısı uçurum, tamam, uçurum derken burada merdiven var, ha burası da uçurum. Yani köyü çok yüksek dağlarda bizimki. Amına koyayım la. Bugün maaş ataçınız bize anlamadım. Şu travesti sen eskens.
E, e sonra iş.
Her neyse. O botu bu arada yarra kafam ben oynamayı bilmiyorum. Jet ski geliyor buraya doğru geliyor. Önce siniri. La oğlum neyse o. <laughs> Allah Allah ya. Neyse onu kapa ya. Sikerim anlattığım dedemin hikayesini.
Abi Berk Bercuma namazı kilcaz unutma beni, unuttun mu beni Emirhan?
Bu nasıl bir taktik? Bu nasıl bir strateji? Böyle bir strateji varsa bana söyle ya. Oğlum hiç mi oyun oynamayı bilmiyorsunuz? E ne ayrı amına koyayım al. Al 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 al. Oo. Ya oğlum anlatsam.
Lazca guskuni eskirim yükü M M.
Hikayenin başından gidiyorum ki sonunu anlayın diye. Şimdi lak diye ortaya mevzusunu yapar bana büyük ihtimal ziya diyeceksiniz, anladın mı? Siktir lan amına koyayım falan diyeceksiniz. O yüzden dememeniz için baştan anlatıyorum. Tamam mı? Okey. Allah'ıma şükür olsun döne sustu. Sonra benim unutamadığım şeylerden biri şu. Koydayım. Tamam mı? Burada merdiven var. Burası uçurum. Ha burası da bizi koyup. Bu mesela dedemin evi. Bu da benim bilmem ne evi. Travesti. Ha amına koyayım ya. Siktir git. Sonra ben merdivene leğenle oyun oynarken tam şurada bak, tam şurada kocaman benim boyumda örümcek vardı. Bak sana yemin ederim hiç aklımı unutmayan şeylerden biri. Bak beş yaşında ne kadar zekiyim ki hala unutmadım. Bak tam burada kocaman bir örümcek vardı. Ben leğenden leğendeyim ya. Korktum, geri tepki verdim, merdivenden aşağı yuvarlana yuvarlana düştüm aşağı. Tam çenemin altı paramparçık oldu. Ben az daha ölüyormuşum. Adamın biri geldi buraya. Sonra ben leğenden düştükten sonra bak çenemin altına bak. Gördün mü, yara var. Lan geleceğim oraya bir dur. Az kaldı, geliyorum oraya, az kaldı.
Örümcekten korktuktan sonra düştüm aşağı, az daha uçurumdan aşağı düşerken oradaki çiplere takılmışım kalmışım öyle. Bayılmışım ve sonra beni tedavi etmişler. <laughs> Şimdi bunun konuyla ne alakası var gerçekten? Dur. Toparlamaya çalışıyorum, bekle. Sonra bunlar beni ameliyat falan etmişler. Eve sideci gelmiş. Bana pamuk falan dikişmek isterken beni tamir etmişler. Harika. O günden sonra hiçbir işim rast gitmedi. beş yaşından sonra. <laughs> Belki de lanetlendiğim nokta burası olabilir. Anladın mı? Hiçbir zaman yüzüm gülmedi. Şuradaki örümcek yüzünden. Ve o köy evine bir daha gittikten sonra, yani o mevzuyu yaşadıktan sonra hiçbir zaman da o köy evine gitmedim. Oraya hiç gitmedim. Bence büyü olabilir. Artı olarak bizim akrabalarda büyü var. Gerçekten büyü var. Yarısından çoğu Gandalf. Değnekleri falan var, anladın mı? Bizim aile yani hani hala tarafları falan falan büyücü. Adam sana der ki şunu der bak. Mesela oğlu dese ki sana ben bu karıyı beğendim. Hemen benim halam nine hop kısa aşık. Anladın mı? Kısa direkt aşık. Ciddiyim. Şaman şaman. <laughs> Bizim sülalenin yarısından çoğu şaman. <laughs> Gerçekten. Bir çok tehlikeli bir aileyiz. <laughs> İnan burası alan ortasına mı? Güzel. Tamam. Asıl mevzuya geliyorum şimdi. Dedim ya size hani bizim ailemizde yirmi beş sene boyunca hiç arabamız olmadı. Benim bunlar ta yıllar yıllar önce biz o şey yaptıktan sonra, ben o hasar yedikten sonra belli bir süre sonra bizim ailesine karmaşa çıktı. Para mevzusu. Para aileyi darmaduman eder ya. Bizim ailemizi darmaduman ediyor. Çünkü babam para elinde tutamadığı için biz C G V oluyoruz ve buradan gidip Rize'den taşınıyoruz Ankara'ya. Babam ben bir senede bir görüyorum. Ben mesela ilkokul birinci sınıfta kalmışlığım var. Neden mi? Mesela hem sabahçıydım hem öğrenci. Çünkü maldım. Yani geri zekalı olduğum için öğretmenim bana bunu layık gördü. Ve o gün bugündür hala öyle miyim dese hayır, şimdi daha zekiyim. Yani bana bir herhangi bir sorusunu lak diye cevaplarım. Benim durumum bayağı kötüydü yani çünkü babam eve gelmiyor. Annem dört tane kardeşimiz var evde. Ne para var ne bir şey var. Camdan kardeşim işiyor balkona. Komşu evde bizi darlıyor. Diğer kardeşim işiyor, o da mal aman diğer daire işiyor. <laughs> Hep psikopat oluyor amına koyayım. Camdan herkes işiyordu bizim. Ben, ben de işemiştim var. <laughs> Ama bir gece ikiden sonra. Ama tuvalet karanlıktı. Balkondan aşağı çözdürmek daha iyiydi. Çünkü odama balkon çok yakındı.
Oradan da çıkardım balkonun kenarına. <laughs> Sonra diyor tekrardan içeriye. <laughs> Mesela çöp poşeti uçurmayı çok severdim. Aranjörde bir olan var mı? Hepsi de takılırdı elektrik direğine. Ya oğlum benimle konuşuyor, siktir edin ya. Üzmeyin beni bak, beni üzmeyin. Ne güzel sevmişim, unutmuşum onu. Bak size böyle konular anlatayım bak, tamam mı? Size en küçüklük mevzularımı anlatacağım. Sonra ya oğlum ben bir şey yaptım ama hatırlıyorum hatırlamıyorum çok emin değilim, anlatıyorum. Bunu anlatmam hoş mu ya? Bak ben küçüğüm, tamam mı? Çok küçüğüm. Ben on, on mu dokuz mu on mu on bir mi ne? Bak yemin ederim yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Bizim birinci katta bir tane kız var. <laughs> Ben bilmiyorum ama hatırlamıyorum ama kızı aradım aradım bulamadım. Ya acaba böyle bir şey varsa evlenelim yani. Kızı öpmüştüm. Ama dudağından öpmüştüm küçükken. Ya bak. Tam net hatırlamıyorum ama bir şeyler oldu orada ya. Tam hatırlamıyorum. La hatırlamıyorum ama çok küçüğüm. Yemin ederim tek ufak kalan şeylerden biri o. Biz Ankara'dayken birinci katta kız var. Bu beni aldı evine. Kız beni büyük. Kız mesela on dört yaşındaysa ben dokuz yaşındayım. Elimde ağzımda emiyorum elimi. Bunun annesiyle babası bize mısır patlatıyor. Sonra bunlar bir şey oluyor ciddi evden. Biz de film <laughs> izliyoruz. Biz kim izliyoruz, oturmuşuz televizyon başına. Dedi ki sana bir şey göstereceğim. Geldi odaya. Gittik odaya. Bu beni öptü, tamam mı? Ben de onu öptüm. Sonra ama bunlar yatak odasındayız. Annesiyle babasının yatak odasındayız. Soru işareti bu. Rüya da olabilir, gerçek de olabilir. Ama çok net hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. <laughs> Yani rüya olma ihtimali sıfır. Ha, emin ol rüya olma ihtimali sıfır. Yani yapmış olabilir mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani tek soru işaretlerinden biri bu. Ve kızı hala arıyorum ha. Bir türlü bulamadım. Adını unuttum, soyadını unuttum. Her şeyini unuttum. Ama kız beni en son kucağımdaydı. <laughs> Yani yatakta ne olabilecek şeyler var. Hepsini yapmış olabiliriz. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum. <laughs> Zina is coming. Ama cahilim oğlum. Belki kız bana tecavüz etti. O yüzden onu dava bile açabilir. Kız bana tecavüz bile etmiş olabilir. Kız beni mıcıklıyordu amına koyayım.
<laughs> Ha? Yak yak ben öyle şeylere şey karşıyım. Ben öyle şeyleri sevmem. Derken Neron Naber ikinci ay kutlu olsun bebeğim, nice nice senelere. Sonra yo Merve ile ben İstanbul'da tanıştım oğlum. Ankara'daki mevzu farklı. Mesela ben bir zaman birinci katta otururduk. Birinci kattan taşındık üçüncü kata. Bak ondan gene işime devam ediyorum. Sonra ne oldu? Ya oğlum beni Ankara'dayken çok döverlerdi ya. Ben Ankara'dayken yani her gün dayak yiyen bir insan olabilir mi? Ağlardım babam yanına giderim. Ağlardım anam yanına giderim. Baba sonra babam dedi dayak mı yedin? Zık bir tane vurdu ha. Sesle. Derdim ha giderdim. Oğlum <laughs> balkondan işemek ayıptır söylemesi benim en çok favori şeylerimden biri. Merve'yi anlatsana. Lan oğlum bak. Aa Mekit var, Mekit sana. Tamam anlatıyorum sus. Ben öncelikle bir insanı seviyorsanız nasıl unutulabileceğini öğreteceğim size. Aranızda birçok kişi acısı çekiyor olabilir. Ve bunun çözümünü anlatıyorum size. Çok kolay. Çok kolay. Hazırsan söyleyeceğim. Tamam mı? Aranızda birçok kişi var. O yüzden reklamlardan sonra. Ben bir küçük abdest. Ben bir küçük abdest. Anlatacağım. Kaçmayın bir yere. Dur. Kemal iki rak bağışı için çok sağ kanka bu şeyleri mevzuyu anlatayım. Sonra mesajlarınızı okuyacağım. Dur. Abi çöz yapsana ya. Çöz lazım ha ya da koy koy çöz koy ana. Bak şimdi. Yo balkona gitmedim ya. Ya niye balkona gideceğim? Ya ya ben balkon gideceğim mi? Ha! Oğlum mal mısınız? yirmi beş yaşındayım. Sikimi keserler. Balkonda sapı var mı? Ebenin amı var tamam mı orada? Alt taraftan buraya gelen yok.
Sonra ben ne anlatsaktım size? Aşk acısından nasıl kurtulur? Ben Ankara'dan İstanbul'a taşındıktan sonra kundura, artık gömleğim ve janti pantolonumla İstanbul'a ayak bastım. Ve şunu dedim. Yarra aydın İstanbul. Böyle dedim. Ama aslında yarra ben yedim. Alan süsüdü dur. Arkamda adam girir mi ki buraya? Bence girebilir. Ha burada belli bir süre kalamıyor, sonra girerim alan. Sonra ama İstanbul o zaman şeymiş böyle hiç kundura giyen falan yok. Herkes benimle alay ediyordu. Mesela liseye başladım ben. Ben sanıyorum Ankara'daki lisedeki şeylerle buradaki kıyafetler aynı. Aslında tam tersi. Ben kundura, gömlek, altında janti pantolonla gittim okula. Kız bana bakıyor. Ben de onlara bakıyorum böyle. Sıkıntım var la. <laughs> Sonra meğersem yanıma bir kız geldi. Dedi ki bak. Dedi kardeşim dedi bu kıyafetle ne sen palyonço musun? Bunu dedi bak. Dedim insanlar niye gülüyor dedi bu haline gülüyorlar dedi. O gün pantolonumu, gömleğimi, kunduralarımı hepsini attım çöpe. Yarısını yakmış da olabilirim. Oğlum bende kaç kilo var? İki kilo var. Sonra gittim Adidas mağazasına. Gittim en pahalı Adidas, Nike, Mark, en iyi ayakkabıları aldım gittim okula. Bu sefer bana gülmüyorlar. Bu okul maceralarından biri dur. Özet geçerim demiş. Sonra ben lise birdeyken kızlarla aram çok iyiydi. Ama öyle böyle değil. Yani çevrem inanılmaz derecede geniş. Çünkü insanlarla iletişimim iyiydi. Kızlarla lollipop alırdım. Onlar da bana karşılığında bilgi verdi. Adamın biri burada. Bir de sağ tarafta var. Bir sağ tarafta var, bir de sol tarafta var. Ha bu sağ taraftan jireyim alanı. Dur oğlum onu nasıl darma duman edebilirim diye düşünüyorum. Bekle. Ya oğlum. Siktir git ya. E besin amından buraya ateş edemezsin ya. Siktir git. Ölürsem anlatmam. Ölürsem anlatmam. Ya oğlum benim niye gitmiyor oraya ya? La benim smoke var mıydı? Benim smoke yoktu ki.
Onu bunu bırak Tasim'din haber.
Benim kankam senden ne haber? Ve aleyküm selam.